Selam millet, ben Şefik ve bu da World of Warships. Zaten başlıkta gördüğünüz şu an kapalı beta'da olan bir oyun. Kimin oyunu? Wargaming'in oyunu. World of Tanks herkes oynuyor zaten. World of Warplanes biraz böyle hani sanki çok kişi oynamıyor gibi ya da benim çevremde kimse oynamıyor öyle diyeyim. Ama bu oyun bayağı güzele benziyor. Zaten alttan bir şey mi geçiyor? Üstten bir şey geçiyormuş. Tamam. Bir an panik yaptım. Burada ne olacak zaten. Neyse. Şimdi World of Tanks geçmişim pek yok benim. Çok az savaşım vardır. Çok azdan da az. Böyle bir elin parmaklarını falan geçmiş olabilir belki. Yalnız yani tank kullanmak daha kolay belki. Daha kolay derken tank belki ya işte kolay, tamam. Neyse ben savaşa geçeyim de biraz savaş göstereyim size ama önce şu söyleyeceğim. Oyunu hemen açtığımızda hızlı konuşunca da kelimeleri söyleyemiyormuşum. Oyuna ilk başladığımızda, yeni girdiğimizde, ben yeni girdim. İki tane gemi var. Bir Amerikan, bir Japon cruiser sanırım ve bunların işte hayatta kalma şeyi falan, ne kadar dayanıklı ıvır zıvır. İşte ne bileyim, buna girdiğinizde armor gözüküyor, onun kalınlığı falan gözüküyor. Böyle şeyler var. İşte neyle ateş ediyor falan. Ana bataryası varmış. İşte 127 mm falan atıyormuş. Böyle bir sürü detayı var. Ki bu Japon, bu Amerikan. Ki bunlar da experience'lar yazıyor. Ben bir tane Amerika ile savaş yapmıştım. Bayağı da iyi oynadım ha. Şimdi video çekerken aynı şey olur mu bilmiyorum ama detaylara geçebiliriz. Modüller var. Geminin modülleri. Şimdi bunları değiştiremiyoruz. Belki ileride değiştirebiliyoruz ya da çıkarıp takabiliyor muyuz? Belki öyle bir şey falan. Yerleri değişiyormuş. Ivır zıvır. Aa, değişiyormuş. Experience kazandım ya ben. Nerede o? Şurada 300. Onu takıp şunu alabiliyormuşum. Alayım mı? Rate of Fire'ı düşürüyormuş. Aa, 180 derece dönme süresini arttırıyormuş. Rate of Fire düşürmesi kötü. O da kötü. Aa, bu abi daha iyi o zaman. Niye bunu takayım ki ben, değil mi? Ayrıca orada bir şey yazıyor ama renginden dolayı göremiyorum. Not research. Henüz olmamış. Bir de bu var. Bu da var. Böyle ikinci sınıf şey, niye bu var ya, bu ikinci, bak onu göstereyim hemen. Teknoloji ağacı var yine. Şuradan bakın buraya geçiliyor ki buna geçiş yapabiliyormuşuz. Böyle açtığımızda bunları ekleyebiliyormuşuz falan. Bunlar diyorum böyle çok fazla gemiden de anlamam ama oyun çok eğlenceli gözüküyor. İşte bu cruiser dediğim şeyden ki bunun henüz kapalı beta'da olduğu için Türkçesi yok bunların. Bunları götürürken yani bu sınıftan başladık. Destroyer'lar açılıyor. Sol tarafta uçak gemileri açılıyor ki onlara daha var. Level atladıkça açılıyor bunlar. Bir de premium ship'ler var. Bunları sanırım para verip alıyoruz. Evet. Evet, o zaman ben ilk savaşıma geçeyim ve bakalım, ilk savaşım derken ben bir tane oynamıştım. Bu ikinci olacak. Bakalım başımıza neler gelecek savaşta. Evet, savaş ekranına geldik. Cruiser dediğimiz, cruiser diyorum ben buna. Böyle gemilerimiz var. Şimdi takımlar kaça kaç? 2, 4, 6, 8'e 8 oynuyoruz. Aşağıda map var sağ altta. Gördüğünüz gibi sol altta gemimiz var.
Tuşlar çok net aslında. Belki tutorial tabii gelir ama World of Tanks'e göre biraz daha kolay. Daha az tuş var. Şöyle ki ileri geri tuşu var. W ile ileri gidiyoruz ki sol altta hızımız gözüküyor. Sol altta geminin sağında, solda gemimiz var zaten. Orada işte üstündeki şeylerimize bakın. Ben mesela mouse'u buraya çevirdim. Ateş eden ne denir onlara? Bataryalar nereye bakıyor onu gösteriyor. Sol altta yine geminin gücü var 8900. Bir de M var. M'ye bastığınızda böyle otopilot oluyor. Bu moda geçiyor. Sonra geminizi böyle çizerek şuraya git falan diyorsunuz. Ki onu yapmayacağım şimdi. O daha çok uçak gemisi kullanırken işe yarıyor. Neyse. Şimdi takıma ayak uyduralım. Yine sağ altta harita var. Bakın bizim bayrağımız var. Bir de kırmızı bayrak var. Karşı takımın bayrağı. Olay şu bu modda. Karşıdaki bütün gemileri yok et ya da karşı tarafın bayrağının olduğu bölgeyi ele geçir. Şimdi bayrağı ele geçirmekten ziyade savaşlar genelde gemi gemiye bir çarpışmayla geçtiği için bizim 4 gemi sol sağdan kopmuş. Biz burada az kalmışız. Başımız belaya girebilir. Bu da buradan gidiyor. Bayağı ortadan dalıyor. Biz çarpışmayız herhalde, değil mi kardeşim? Ben de mi dönsem? Tamam, ben sana ayak uyduracağım. Sen koptun. Soldan abi kopuyor. O kopsun. Biz hadi seninle kardeş kardeş gidelim. Gel. Olayımız şu. Tuşlar. Arkadaşlar mouse'un tekeriyle böyle zoom yapıyorsunuz. Böyle yaklaşıyorsunuz. İyice zoom yaparsanız bu kadar yaklaşıyorsunuz. Bunun kolayı tankta da vardı bu. Shift'e basmak. Shift'e bastığınızda da bir zoom oluyor. Sonra böyle karşı gemileri görüyorsunuz ama oraya kadar ateş edemiyorsunuz. Şimdi burada biraz yavaşlayayım çünkü bakın orada bir çatışma başladı hemen. Benim amacım buralarda birilerini görmek ama kimseyi göremiyorum. Bu arkadaş benle geliyor. Aferin. Çok güzel. Bu arada ben mouse çeviriyorum ya. Bakın şu an mouse iki tane yuvarlak takip ediyor. O bizim bataryalar. Öndeki bataryalar çift. İki tane atıyor. İki ayrı şeyimiz var. Atış gücümüz var. Abi sen çarpışan gibi duruyorsun ama. Kardeşim oğlum ne yapıyorsun? Takım arkadaşıyız. Hey ne yapıyorsun? Şşt, alo alo. Evet ittirdi beni şu anda. Abi adam agresif çıktı ya. Bana falan sıkıyor. İyi ben de ateş edeyim madem şuradaki adama. Şimdi tam o noktaya ateş ediyorum ben. Geminin ilerlemesini hesap ederek. Ama vuramıyorum. Biraz daha şöyle iyi bir hesap yapalım. Öne doğru da geliyor tabii. Mesafeyi sadece yatay değil dikey de düşünmek lazım. Hiç vuramadık. Şöyle ateş edeceğim ben bir de. Bu adam iyi vurdu. Bu arada biz çok salak bir şey. Böyle birbirimize girdik burada. Oo, arkadan da vuruyorlar. Arkadan da vuruyorlar. Abi çok zaten böyle olmaz bu iş. Hah biz ha vurdu. Bayağı sağlam vurdu. Benim buradan bayağı bir hızlanmam lazım ama bari biraz da sıkayım. Şuraya sıkayım bakayım. Vurabilecek miyim? Arkasına düştü. Biraz daha öne ve aşağı sıkalım.
Bu arada çift atabiliyorum ben. Çift atayım. Hı. Bu arada vurmaya başladık, evet. Artık vurmaya başladık. Önümüzde bir şey yok. Tamam. Devam et. Vuruyorum. Hala vuruyorum. Reload oluyor. Bu arada reload süresi aşağıda yazıyor gördüğünüz gibi. Ben adamı habire vurmaya başladım. İyi. Bayağı duman çıktı. Ona bu arada her yerden sallıyorlar. O garibim ölecek galiba. Ben de şurada haritaya bakarak daha düzgün bir yere geçmeye çalışıyorum. Çünkü çok ortada kaldım. Bu abiyle de çarpıştık zaten. Bu arada set on fire, ateşi başlattık. Karşı gemide yangın başlattık. Citadel ne demek bilmiyorum. Orayı vurduk. Oradan da bir şey kazandık. Bu arada bunu ben sağlam vurursam... Bu arada ikinci atış gücüm ne bilmiyorum. Ona geçelim. Onu yüklüyoruz şu anda. Bir de onunla ateş etmeyi deneyeceğim. Belki o daha sağlam vuruyordur. Ateş et bakalım. Oo, daha iyi vuruyor bu galiba. Bir daha atayım. Bu arada ben bunun arkasına girmeyeydim iyiydi ya. Dur bakayım. Tamam. Dur abi dur. Dur dur dur. Hah. O herifi indireceğiz galiba. Hala vuruyorum. Bu arada ha. İndiren ben olabilir miyim? Adam da bayağı dayanıklıymış yalnız. Şuradan sıkmaya devam edelim. Bizim bir tanesi yalnız daha vurmaya başladı artık. Şuraya doğru atacağız. Azıcık geriye doğru gidelim. Hafif hafif. O bayağı hızlandı yalnız. O tırstı. Şöyle önüne doğru atalım. Bir gemi indirme gösterelim mi? Aa, bir tane de burada varmış. Gel bakayım sen. Sen daha yakınsın. Karşının iki gemisi indi bu arada. Bizden de bir kişi gitmiş. 2-1 öndeyiz. Ateş abi, ateş ateş. Çift çift atıyoruz. Çift tıklıyorum ben. Belki bir tek bir tıklamak yetiyordur ama onu her yerden dalıyoruz yalnız şu anda. Oo, bu beni vurdu. Bu arada bir tane şeyimiz vuruldu galiba. Adı ne onun? Atış şeysimiz. Bakayım. Kardeş beni de korur musunuz? Bu herif bana sallamaya başladı. O gideceğim, o da beni vuruyor. Aha yine vurdum. Abi onu ben indiririm. Şu atışımla indireceğimi düşünüyorum. Ah, son bir atış. Onu indirebilirsem fena olmaz. Abi batıramadık. Son atış. Benim gizlenmem lazım çünkü yarı yarıya gitmiş. Hala hasar alıyorum. Beni koruyun dostlar. Yanıyorum ben. Bu hasar yarısı gitti geminin. R neymiş? Repair sanırım. Şu an repair'e bastım. Gördüğünüz gibi repair ediyorlar gemiyi. 38 saniye içinde evet yangını söndürdüler. Bu güzelmiş. Tabii ben atışı çok sardım. Şimdi birazcık korumaya alacağım kendimi ama zaten indirdi karşı takım bayağı. Bayağı iyi çıktı Amerikalılar. Hangi gemiler daha iyi bilmiyorum ama bizim gemiler iyi gözüküyor. Şimdi beni vuranlardan kaçtım ama keşke skor yapsaydım. Bu sırada ateş edebilecek miyim onu da bilmiyorum ama repair modundayken. Bakalım. Oo, burada birileri var.
O bayağı hızlı gidiyor yalnız. Ha, ateş ederken şey duruyor galiba. Vururum ben onu, vururum. Vurdu, vur onu. Çok hızlı gidiyor abi adam. Şöyle atalım bir de. Bir tane daha ileri atalım. Bu arada üçlü mü atıyorum? Ben karşıya atıyorum. Oo, bayağı ileride bir adam var. Şuraya sıkalım bir de. İki tane daha gönderdik. Repair durdu sanırım. Aa, vuramadık. Bir daha deneyelim. Şu uzakta bir abi var. Onu da sıkıyorlar. Ben de hızlanayım bari. Zaten 3 gemileri kaldı. Domine ettik şu an sahayı. Oldu olacak, size bir gemi indirme şeyi göstereyim ama herif de 13 kilometre uzaktaymış. Oo, bana buradan biri sıkıyor. Şuraya sıkayım ben. Aha, vurdum. Ah, daha takıldı. Şuradan geçer mi o? Hı-hı. Neyse ben de ona sıkayım bari. Çünkü iki kişi kaldı. Şu karşıdakinle bizimkiler uğraşıyor. Ha, şurada biri varmış. Gel abi. Sen bayağı sabit duruyorsun. Hı. Aha, o da bana sıkıyor çünkü ben de çok açıktayım. Onu indiren ben olabilir miyim? Yok. Ama vurmaya devam ediyorum. Hareketlenmeye başladı. Şimdi onu herkes sallarsa bunu da aşağı alırız. Güzel vuruyoruz. Bakın tanktan biraz daha şey değil mi? Böyle bir tanktan daha böyle bir kolay gibi. Çünkü aha indirdik. Aa, batıran ben oldum. Batıran ben oldum. Sıra bunda. Bu mesafeyi atabiliyor muyum tabii ben? Abi dimdik salladım yani. 10 kilometre de bayağı uzak bir mesafe. Dur ben o zaman şu sağdaki neredeydi? Sağdaki de mi gitti? Yo. İki tane. Şunu biraz daha deniyorum. Benim toplar oraya dönmüş. Şu birden sallamaya devam edeyim. Bunların menziline bakmak lazım tabii. Böyle amatör amatör. Oha, vurdum. Onu da vurdum. Şunu da sallıyorum. Bu arada gemi tabii tank gibi çabuk durup kalkabilen bir şey değil. Kritik hasar verdik. O yüzden bir yavaşlamak falan gerekiyor. Bunlar önemli. Bu arada ben buna bayağı sallıyorum. Karşı takımın base'ini de alıyormuşuz. Çok güzel. Ben sağlam vuruyorum ha, 500-500. Şu arkaya doğru vurayım. Ön tarafı belki daha güçlüdür geminin. Bilmiyorum gemi şeyi nedir? Zırhı nasıl bir şeydir? Ağırlığı nedir? Yanlarda mı daha güçlüdür? Zaten önü dediğin ince, gemi inceliyor ama hepimiz vuruyoruz. Şöyle iki tane daha sıkayım.
Şu biri bir daha denemek istiyorum. Biriyle daha mı iyi vururum acaba? Şu an ilk şeyi yüklüyoruz. Bunların isimlerine falan bakmak gerekir tabii. Daha detaylı bilmek için gemi. Yine vurdum. 200 falan vurdum şu. Hani bunda da tanktaki gibi zırh delici ve şey mi acaba? Kritik vurduk galiba yine. Tekrar 2'yi yükleyip deneyelim. Pıt pıt çift atıyoruz yine. Valla bilmiyorum. Vurduğumuz yere göre değişiyor olabilir. Şöyle ben geminin kıçına doğru vurayım. Bu arada şu an zoomlu göz baktığım için çok belli olmuyor mesafem ama çok yaklaştım gemiye. O da bir yerlere sallıyor artık son anda. Can havliyle kime sıkabilirsem diye düşünüyor herhalde. Şu an hatta bana sıkıyor. Her yerden daldık abi adamı. Şu an adamı gömüyoruz yani tam anlamıyla. Artık şöyle bile vurabilirim. Aha bana sıkıyor. Oğlum indirin, ben inmeyeyim ya savaşta. Ölen ben olmayayım. Son gemi bu zaten. Ben bu arada dik gel dik bir şekilde gittiğim için adama beni vurması kolay oluyor. Aha şu an örnekte görüldüğü gibi. Kardeş saldırın, herif bana sardı ya. Ben mouse'u bu arada spamliyorum çünkü şeye bakmıyorum. Ne onun adı? Aa, ben adamın ağzına girmişim. Herif beni indirecek ya. Kardeş yardım edin. Vallahi bana sıkıyor. O kadar dibindeyim ki adamın. Hadi abi Allah rızası için ben inmeden halledin şu işi. Ha gayret. Ha gayret, herif sıkıyor. Japon gemisi bana... Aa denize mi? İşte bu. Niye korktuysam ya, daha ikinci savaşım. Ama herifi batırdık. İyi batırdık. Ben de bodoslama daldım yani. Şimdi tabii kapalı betada ve belki ben de ilk seviyede olduğum için benim gibi amatörler geliyor ama ne oldu? Oyundan düştük. Bitmeden mi düştük? Hayır bitmiş. Bitmiş. Yeni level kazanmışız. Orada bir oyun maç bitince şeye attı sandım. En dışarı attı sandım. Bir şey olmuş. Kapalı beta oluyor. Bazen böyle bağlantı falan bir şeyler. Neyse. 25.000 kredi almışız. Random two teams of players falan random battle'ları açtık herhalde, bilmiyorum. Şimdi servis rekorunda ikinci level'a çıktık. Bu akıyor gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Daha 12 dakika önce son savaştı da benim son savaş kayboldu. Son savaş ne oldu acaba? Kayda bile girmemiş. Şu an merak içindeyim ama ben iyi savaşmıştım. Bir dakika bunu görmek istiyorum. Bir dakika ne yaptı? Ben ikinci savaşım nerede benim? Benim ikinci savaşım nerede bilmiyorum. Şuradan kendime bakmak istiyorum.
Göremiyorum. Göremiyorum ama ben kazandım. Gördünüz, kazandım. Bana bir şey olmadı. Bana bir şey olmadı. Neyse. World of Warships. Bence güzel. Yani ben eğlendim. İlk savaşta eğlenince direkt video çekeyim dedim zaten. İkinci savaşta da eğlendim. Herkes noob tabii benim seviyelerde. O yüzden kazanınca da insan bir seviniyor. Direkt kaybetseydim üzülürdüm. Ama dediğim gibi World of Tanks'ten biraz daha oynanışı kolay gözüküyor. Level atladıkça detaylanacaktır. Gemiyi geliştirme falan, bu teknoloji ağacı falan derken işte modüller falan. Bak buradan bu iş gidiyor. Buraya doğru gidiyor. Destroyer'a doğru gidiyor. Ve oyunda ilerledikçe bu kapalı beta boyunca eğleneceğimi düşünüyorum. Eğer siz de World of Warships'e merak saldıysanız ve daha çok video çekmemi istiyorsanız bu oyunla ilgili videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa cevaplarım ama dediğim gibi daha ben de yeni başladım. Hakim olmaya çalışıyorum oyuna. Bunun dışında bu oyunla ilgili bir canlı yayınlarda da bu oyunu oynayacağımı söyleyeyim. Hatta çekilişle World of Warships kapalı beta kodu da dağıtırım. Bu videoyu tabii yakın yayınlandığı tarihe yakın. Yani bugün izleyenler yayınlandığı gün. Bu aralar izleyenler tabii kazanır. Eğer bundan bir yıl sonra bu videoyu izliyorsanız geçti o iş. Neyse. Ne diyeyim? Bitti. Gemimi sevdim. Bu gemiyle 2'de 2 yaptım. Umarım başarılarımın devamı gelir deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyunda başka videoda görüşürüz.
Bakalım nasıl çöp topluyor kardeşimiz. Belediyede çalışıyor kendisi. Çöp toplama işiyle ilgileniyor. Hemen de doldurdu. Vallahi %60 oldu. Bir geri dönecek ve çöpü boşaltacak. Tamam. Sen işine bak.